Bence daha doğru. Yani birincisi de var tabii ama ikincisi doğru. Ee, yani ben hele halkın adına sanat yapan insanlar için söylüyorum. Yani e, özel bireye ait, bireyin ürettiği sanat anlamında belki bu kadar titiz davranmak belki doğru değil ama bir toplumun adına, onların vekilliği adına ortaya çıkmış insanlar, yani onlar halk müziği sanatçılarıdır. Halk müziği sanatçıları e, seçici olmak zorundadırlar. Yani olur olmaz yerlerde, olur olmaz programlarda, olur olmaz laubali hareketlerin içerisinde bu halkın kültürünü götürüp dejenere etmeye kimsenin hakkı yoktur diye düşünüyorum ben. O açıdan da, o açıdan da e, televizyon programlarını, yani bu özel kanallarda olsun, T R T'nin geneli içerisinde olsun, e, yani çıkacağım programları açıkçası seçiyorum.
Belki de e, Hı hı. Belki burada sizin duruşunuz
E, sanata iki türlü bakılıyor. Şimdi bir onu rant adına kullanmak vardır. Yani çıkar ilişkisi içerisinde sanatı tüketmek vardır. Bir de inançlı bir biçimde o e, sanatın icrasının topluma dönerek topluma fayda sağlaması adına kullanmak vardır. Şimdi kim hangi bakışla bakıyorsa e, sonuçta da yani o noktada olayı görüyoruz. E tabii ben de e, biraz aklım yerinde, öyle düşünüyorum. E, birinci e, seçenekteki gibi biraz da izliyorum. Yani türkülerimizi kim hangi anlamda e, yani samimi kullanıyor ve veyahut da kim basamak yapıyor, onları da izliyoruz, onları da görüyoruz. İnanıyorum ki halk da izliyor, halk da görüyor.
Hı hı.
Çünkü e, bir dolu sanatçı gelmiş gitmiştir bu ülkeye. E, birçoğusunun ismini hiç kimse hatırlamaz. Ya böyle birisi vardı işte saçları böyleydi falan, öyle ismini bile unutursunuz. Çünkü niye? Çünkü ihanet içerisinde olmuştur. Çünkü topluma ihanet içerisinde bulunduğu için de toplum onu o anlamıyla belki bağırmamıştır, çağırmamıştır, bir şey dememiştir ama onu o tarihin karanlığına da gömmüştür. Onu kendi beyninden, hafızasından adını bile silmiştir.
Hı hı.
Ee, bu da bence toplumun sanatçı üzerindeki çok önemli etkisidir. Biz hep şunu söyleriz. Ya bu halk hiçbir şey demiyor ya. Ne yaparsak demiyor.
Halk öyle iki dakikada harekete geçmez ya. Şey değil ki bu, hemen bir dakikada hemen harekete geçiriyorsunuz. Belki bugünkü olayı on yıl sonra harekete geçirir. Çünkü onu, o, yani popülist değildir ki halk. Birdenbire harekete geçmez. Ve sen onu hissedemezsin bile. Bir bakarsınız harekete geçmiştir. Çok şeyleri değiştirmiştir ama biz farkında olamayız. O açıdan e, sanatçıların, iyi sanatçıların bir kere önce halk dalkavukçuluğu yapmaması gerekir diye düşünüyorum. Böyle halka ikide bir, beni siz yarattınız, siz olmasaydınız ben olmazdım falan. Bunlara gerek yok. Bunları benim halkımın bu lafları seveceğine inanmıyorum. Çünkü bu lafların altında samimiyet yatmaz. Bu lafların altında yine duygu sömürüsü vardır. Yine bir yere yaranmak vardır. Aklı başında sanatçılar böyle şeyler yapmazlar.
İşte o aklı başında sana...
Sanatçı boyutuyla da görmemek lazım. Aşık Veysel'in daha başka derin özellikleri vardı.
Elbette.
Aşık Veysel bence e, ozanlık geleneğinin o kendi yapısı içerisinde, o e, gelişme içerisinde e, yirminci asırdaki çok önemli bence e, ozanlardan birisi. Ve e, Aşık Veysel'le birlikte e, yani onun varoluşuyla birlikte e, halk edebiyatından çok ciddi bir e, gelişme yaşanmıştır ve bunu e, bütün edebiyatçılar da hep söylerler e, ve bunu biz de hissetmişizdir. Veysel'in bu tarz özellikleri vardı. Dolayısıyla Veysel sadece sanatçı veyahut da ozan değil, Veysel aynı zamanda bir Anadolu insanı ve Anadolu e, insanının tipik özelliklerini e, taşıyordu.
Elbette.
Mesela popülizmi sevmezdi. Mesela başka bir şey söyleyeyim size. Veysel'in çocukları da öyle. Babasından demek öyle yetişmişler. Ben daha Veysel'in çocuklarını veya Veysel'i bir gün e, falan türkümü söylediler. Bana onun işte onun şeyin telifini gönderin. Bilmem gelip falan yer. Ben bunları görmedim hiç.
Evet.
Çünkü e, o kadar kendisini o kadar koruyordu ki kitleyle e, birleştirmişti ki olaya başka gözle bakamıyordu.
Hı hı.
Yani Veysel böyle bir kişilikti ve e, o kişiliği yakalamak da zor.
Evet.
Çok zor.
Gerçekten zor. Ee,
Çok rahmetlinin. E, Veysel hanımından ayrılmış, o ilk hanımdan ayrılmış. Fakat tabii küskün falan değiller, aynı köyde yaşıyorlar. Veysel'in işte e, bir e, köyün altında bir elmalığı var işte. Bayağı çok güzel böyle elma ağaçları falan. Kendi işte gözü gö, o hastalıktan sonra kendi elleriyle dikmiş, yetiştirmiş elmaları falan.
hı hı.
İşte bu elmalar toplanmış evde böyle köyde işte elma kolay kolay kim bulacak? Ee, böyle eve getirmiş sedirin üzerine koymuşlar. Elmalar da böyle kokmuş, böyle mahalleye de yaymış. Bir gün kapının önünde Veysel oturuyormuş.
Kadın geçerken o eski hanımı demiş ki ya Veysel bu elmalardan bize de hiç vermiyorsun falan. Deyince demiş e oturaydın da yiyeydin anam <laughs> demiş.
<laughs> Çok güzel.
Türküyü bana rahmetli Muhlis Akarsu getirmişti biliyorsunuz, Aşık Veysel'in hemşerisiydi o. Ee, çok güzel yani Aşık Veysel'in diyebileceği, ya onun felsefesini diyebileceği bir şiir.
Hı hı.
Çok güzel bir türkü.
Yine armağan edelim mi Arif Sağ? İzin verirseniz izley.
Beni hor görme gardeşim, sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım dost? Aynı vardan var olmuşuz, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım dost? Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşiz. Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşiz. Aynı yolcuyuz yoldaşız, aynı yolcuyuz yoldaşız. Sen gümüşsün ben baç mıyım dost? Aynı yolcuyuz yoldaşız, aynı yolcuyuz yoldaşız. Sen yolcusun ben baç mıyım dost?